Annem. Hadi. Yemeğini ye. Anne. Sana kendi ellerimle yemek yedireyim mi? Sana çok güzel yemek yaptım. Niye üzülüyorsun anne? Ne olduysa oldu artık. Boş ver lütfen. Her şeyi unut. Tamam mı? Bana bak, ben üzülmüyorum. Anne, hiç üzülmüyorum. Hadi anneciğim, al yemeğini ye. Hadi anne, ye artık.
Ben de bir soyluyum. Fakirlere yardım eder, ihtiyaçlarını karşılarım ama onlarla asla akraba olmam. Bu mümkün değil. Veer'in evleneceği kız benim gelinim hangi kız olacak? İşte bu çok önemli Bay Thakur. Ben bir hizmetçinin kızını asla gelinim olarak kabul edemem. Asla bu olmayacaktır.
Neden üzülüyorsun böyle? Ha? Neden tasalanıyorsun? Kısmetimde Veer yokmuş anne. Demek ki benim nasibim değilmiş. Bak, ben mutluyum. Mutluyum ve gülüyorum anne, gülüyorum. Sen merak etme ve sakın üzülme anne. Olanları unut. Sözünü de unutacağım. Veer'in hayatıma girdiğini kesinlikle unutacağım anne, göreceksin. Yeter ki sen üzülme. Her şeyi unutacağım. Her şeyi anneciğim.
Ne? Neyi unutacaksın Ichcha? Neyi unutacaksın kızım? Sen de birinin kızısın. Ağlamıyorum. Çünkü ben artık hor görülmeye alıştım kızım. Yıllardır herkes bunu söylüyor zaten. Ben bir hizmetçiyim. Sen de bir hizmetçinin kızısın. Bu hayatımızın gerçeği. Evet. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun Ichcha. Veer'i unut. Unut onu. Ben de seni küçük gördüklerini unutayım kızım. Bay Thakur'un küçük düştüğü o anı unutayım. Hanımefendinin de küçük düştüğünü unutayım. Veer'in annesi beni öyle gördü. Ben bir pisliğim. Ellerimi birleştirdim. O yüzünü buruşturdu. Mesela onu da unutayım. Ben bir pisliğim, bunu unutmalıyım değil mi? Ama Ichcha, sen şunu unutma kızım. Sen o evde asla mutlu olamazsın. Bunu hiç unutma kızım. Efendi doğru söylüyordu. Bizim bir değerimiz yok. İnsanlar hep aynı şeyi söylüyor.
Biz Thakur değiliz. Thakurlar üst sınıftan. Bizse bir böceğiz kızım. Onlar için böyleyiz biz. Büyükanne doğru söylüyordu. Seni istemediler. Ben üzülmüyorum, sen de üzülme. Dünya büyük kızım. Değil mi? Bay Thakur gibi insanlar da var hayatta. O bir söz verdi. Seni evlendirecek, iyi bir çocukla evlendirecek. Çünkü onun evinde seni aşağılayacaklar. O insanlar hep aynı şeyi söylüyorlar. Hizmetçinin kızıyla, hizmetçiyle akrabalık. Hizmetçi küfür gibi bir söz. Bu senin hayatın boyunca kara bir leke. Benim hayatım o insanlar için önemli değil. Sen geleneklerini bil, güzel şeyler öğren. Ama onlar için değeri yok. Onlar sadece bir hizmetçinin kızı olduğunla ilgileniyorlar. Yalnızca, yalnızca hizmetçinin kızı. Duyuyor musun? Hizmetçinin kızı Ichcha. Hizmetçinin kızı. Sadece hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızısın sen. Hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızı. Hizmetçinin kızı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।